Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Güzel oyuncu Bade İşçil, İstanbul Büyükada'da yaşayan annesi Kadriye Gündüz'ün yanına gitti. Her anını sosyal medya hesabından paylaşan 37 yaşındaki oyuncu çöplerin biriktiğini ve toplanmadığını görünce de isyan etti. Detaylara geçmeden çok kısa bir sürenizi ayırarak kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Biriken çöplerin fotoğrafını Instagram hesabından paylaşan İşçil, ama bu güzelliklere bu görüntüler yakışmamış. Yazık. Burada bugün grev mi var dedim ama insanlar yok. Belediyede çöp toplayacak adam yokmuş ondan diyor. Belli bu sene denize girilmeyecek adalarda ama yolda da yürünecek gibi değil açıklamasında bulundu. Çevreye duyarlılığıyla bilinen ünlü oyuncu paylaşımına İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu da etiketledi. Peki arkadaşlar, siz bu görüntü hakkında neler düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz de kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.